Merhaba. Bugün çok değerli üç misafirim var. Nihat'ı tanıyorsunuz bir önceki videodan. O kendisini tanıtacak. Neden onlar bugün misafirim ve biz ne konuşacağız? Öğretmen olmak. Olmak ya da olmamak serimizde öğretmen olmak var. Bir öncekinde olmak ya da olmamak serimizde tiyatrocu olmak vardı. Bu seriyi devam ettirelim. Bu keyifli bir seri oldu. Olmak ya da olmamak. Öğretmen olmak ya da olmamak. Peki. Ee, onları kısaca tanıyalım. Ben mikrofonu şöyle göndereyim. Evet.
İsmim Nihat, soyadım Göğüşov. Zaten <laughs> bunun önceki videodan da tanıyorsunuz beni. Şu an farklı bir konuyla karşınızdayız. Bir dört kişi olarak bir eğitime dayanacağız. Şu anda mikrofonu Sercan hocama.
Merhabalar, e, ben Sercan, soyadım Türkmen. Cemil Hoca ile birlikte iki buçuk üç yıldır tiyatro yapıyoruz. Kendim e, Edebiyat Fakültesinde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Bugün odada sohbet ederken e, eğitimle ilgili birkaç yere değinmek istedik. E, bunu da konuşurken hoca dedi ki Cemil Hoca bir video çekelim. Hepimiz de buraya toplandık. E, Nihat e, tiyatrodan arkadaşımız yıllardır. Ben edebiyat öğretmenliği üzerine okuyorum. Mustafa
Evet, Mustafa'yı da tanıyalım. Daha sonra ben onlarla ilgili size yine birkaç bir şey söyleyeyim.
Evet, ben Mustafa Kaya, Kırşehirliyim, yirmi iki yaşındayım. Antalya Akdeniz Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ben de spor geçmişim var ve bugün konumuz gerçekten eğitim, eğitimin sporla bütünleşik bir halde olmasında daha sonrasında konuşuruz. Ben sözümü Cemil Hocama vereyim.
Teşekkürler Mustafa. Mustafa, Nihat ve Sercan'la birlikteyiz. Ee, Sercan ve Mustafa öğretmen olmaya adanmış. Kendilerini öyle bir e, amaç e, kendilerine koymuşlar ve idealist birer öğretmen olacaklarına inanıyorum. Umarım. E, Nihat da zaten sahnede olarak, sahnedeki her insan öğretmendir. Aslında herkes öğretmendir. Bir baba çocuğunun öğretmenidir. Bir aşçı kendi yetiştirdiği yamağın öğretmenidir. Her insan öğretmendir. Öğretmek zorundadır. Ama burada nasıl bir öğretmen olduğu, ne öğrettiği, öğretmenliğe hangi anlamlar yüklediği çok önemli. Neden bu konuyu merak ettik ve konuşmak istedik? iki bin yirmi dört senesindeyiz. Ben onlardan iki kat ya- daha yaşlı bir insan olarak yıllar içerisinde ülkemizde öğretmenliğin, eğitimin, okulların geldiği noktadan ne ben memnunum ne onlar memnun. Hiç kimse memnun değil. O nedenle bir öğretmen olmak meselesini konuşalım istedik. Onların sorularını alabilirim. Ben onlara soru sorabilirim. Neden öğretmen olmak gerekir? Öğretmen şart mıdır? Online eğitimde yapay zekalar ve robotlar bize eğitim verse daha doğru, daha iyi olmaz mı? İlla bir insandan E, bayrağı devir mi almamız gerekiyor? İnsan olarak biz kendi kendimize öğrenemez miyiz? Robotlardan, kitaplardan öğrenemez miyiz? E, bunu biraz e, konuşacağız. Öğretmen olmak deyince sizin aklınıza ne geliyor? Sercan, ne geliyor öğretmen olmak deyince aklına?
Hocam e, öğretmen olmak deyince e, odada da konuştuk. Ben hani bir öğretmenlerimden bahsetmiştim benim hayatıma dokunan. İlkokulda bizim bir öğretmenimiz vardı. Biz köy okulunda okuduk. Hatta e, o okulun son nesilleri işte benim ve yaştaşlarım. Öğretmenimiz şöyle bir insandı. İşte çarşıya gidemiyoruz sürekli, bir şeyler yapamıyorduk köyde yaşadığımızdan dolayı. Parayı toplardı sınıftan. Giderdi. Öğrencilerine çanta alırdı, suluk alırdı, kıyafet alırdı. Bir de kendi böyle beğenerek şu sana yakışır kızım, bu sana yakışır oğlum diye. Yani biz, benim gördüğüm öğretmenlik e, anne baba evet ailede ama okula gidince de bana sahip çıkan, beni yetiştirmek isteyen bir baba ni- figürü vardı okulda. Ben öğretmenliği hep bu şekilde, hatta ilk hayran olduğum insan işte bahsetmişimdir belki izlerse denk gelir, Sami Bayram.
Çok güzel.
Çok sevdiğim bir hocamdır.
Sami Hoca'ya buradan selamlar.
Onda hayran kaldım ve dedim ki ben öğretmen olacağım. Zaten amcam da öğretmen benim. Babamla birlikte yaşıyor hala. Emekli öğretmen o. Sonrasında e, lisemde işte Selvi Köysüren öğretmenim de edebiyat öğretmenim. O dokundu. Şeyde dershanede Mehmet Türk Yılmaz edebiyat öğretmenim. Elif Han felsefe öğretmenim. Üniversiteye geçtiğimde tanıştığım insanlar işte Kadircan Hoca, siz. Yani öğretmenler hayatın her yerinde öğrenciye yeni bir yol açan, yeni bir patika açan insanlar bence. O yüzden öğretmenlik çok değerli yani. Hocam şey olarak düşünürsek e, seçim yapıyoruz mesela. Bizim iktidarı belirlediğimiz iktidar bizim yolumuzu belirleyecek. Öğretmen de öyle birisi, bir yol belirleyecek kişi. Bizim baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı belki biz bugün Türkçe bile konuşamıyorduk.
Evet. İnsan toplulukları her zaman bilgelerle, peygamberlerle, liderlerle öğretmenlerin onlar için çizdiği yolda yollarını bulmuşlardır. Türk milleti de Ergenekon'undan öğretmeni, lideri Hakan'ı, Kaan'ı sayesinde çıkmıştır. Kurtuluş Savaşı'ndan baş öğretmeni sayesinde çıkmıştır. Öğretmenlik hani öyle lafta kalsın diye kutsal bir meslek demiyoruz. Kutsallığı şu yönden güzeldir, önemlidir. Anne baba yarısı gibidir. Olmak durumundadır. Eğer öyle değilse bu insanlar kendilerini, yani çocukları sevmiyorsa, öğretmeyi sevmiyorsa, fedakarlık yapmayı, zamanını, emeğini, bilgisini paylaşmayı sevmeyen insan öğretmen olmasın. Ülkemizde son yıllarda özellikle gelişen bir anlayış var. Hiçbir şey olamazsan öğretmen olursun. Bu ne demek hiçbir şey olamazsan öğretmen olursun? Her şeyi yaratan, inşa eden, her e, konumdaki insanı, doktorları, profesörleri, rektörleri, Başbakanları, cumhurbaşkanlarını yetiştiren bile öğretmenken nasıl öğretmen hiçbir şey olamayan bir insan modeline dönüşür? Çok yanlış. Bir toplum kendi ayağına bu kadar sıkmamalı. Kendine bu kadar kötülük, bindiği dalı bu kadar kesmemeli. Ama Türk toplumu maalesef, Türkler her zaman galiba buradan da böyle eleştiriyi de almayı göze alarak biz Türkler her zaman kapımıza felaket ya da savaş dayanmadan geleceği düşünerek kendi bindiğimiz dalı, dalın bakımını yapmak yerine kendi bindiğimiz dalı keserek felaket ve savaşlarla hep karşı karşıya kalmışız. Ve kendi çocuklarımızı da her zaman maalesef kaybetme lüksüne sahip olmuşuz. Peki Mustafa, sen de yakında kısmet olursa beden eğitimi öğretmeni olacaksın. Neden öğretmen olmak isterdin? İstedin?
Neden? Neden öğretmen olmak istedim? Gerçekten bu öğretmenlik benim açımdan gayet kutsaldı. Benim Sercan gibi örnek vereceğim pek e, kişi bulunmuyor açıkçası. Ben kendi böyle e, mücadelemle ve azmimle gerçekten çocuklara bir şeyler katmak istedim. Eğitim vereceğim kişilere diyeyim, çocuklar da demeyeyim. Ben çocukların her birinde o göz ışıltısını, o göz parıltısını böyle bulduğum sürece öğretmenlik mesleğini devam ettirmek istiyorum. Ben çocukların hayatına gerçekten her zaman dokunmak isteyen bir kişiydim ve onların e, gerçekten birçok zorlukta yaşıyorlar herkes böyle. Ben öğretmen olarak onları gerçekten o bulunduğu o zor durumdan çıkarıp gerçekten güzel şeyler başarabileceklerine onlara eğer inandırırsam gerçekten burada öğretmenlik olarak üzerime düşen görev ve sorumluluğu yapacağımı düşünüyorum. Onların o gözündeki ben o ışıltıyı böyle aldığımda ve bunu da tecrübeleme imkanım oldu. Dördüncü sınıfta staj da yapıyoruz bu arada. O ışıltıyı aldığımda o kadar mutlu ve gerçekten bir şeyleri başarabilmiş olarak hissediyorum ki kendimi, bu benim için çok çok özel. Ben o yüzden çocukların o zor durumdan böyle çıkıp gerçekten kendilerine inanan, başarılı, özgüvenli kişiler olarak topluma, millete, ülkeye faydalı olmasını istediğim için öğretmenlik mesleğini tercih ettim.
Çok güzel yapmışsın. Mustafa'nın e, öğretmen olması bir tık daha anlamlı. Mustafa bedensel engel, engeli olan bir arkadaşımız. Buna rağmen spor alanında öğretmenlik yaparak, spor alanında başarılar elde ederek aynı zamanda şunu gösteriyor bize. Engeliniz yok. Zihinden başka bir engeliniz yok. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Ve bir öğretmenin çok çok bir şey anlatmasına, söylemesine gerek yok. Yapması ve olması yeterli. Öğrenciler onu takip eder. Öğretmen iyi bir öğretmen, söylediğini yapan, yaptığını söyleyen insandır. Tutarlıdır ve örnek olandır, rehber olandır. Ee, yani az önce arkadaşlarımla da konuştum bu konuyu. Benim hayatımı adadığım iki alan var. Birisi sanat, birisi eğitim.
Ee, yine baş öğretmenin, e, ulu önderimizin izinde ben buna karar verdim kendi adıma. Çünkü halkımın, toplumumun, öncelikle kendimin ve bireylerin kurtuluşunun eğitim ve sanattan geçtiğini, iyileşmelerinin, onurlu, özgür, güçlü birer insan olmalarının eğitim ve sanattan geçtiğine inanıyorum. Üç alanın piyasalaştırılmaması gerektiğine, üç alanın sadece para amacıyla yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Eğitim, sağlık ve sanat. Diğer pek çok şeyi sadece para için yapabilirsiniz. Sadece para için e, ayakkabı üreticisi olabilirsiniz. Sadece para için marangoz olabilirsiniz. Sadece para kazanmak için elektrikçi, inşaat mühendisi vesaire olabilirsiniz. Tabii ki işinizi yine orada kalite standartlarında doğru yapmanız gerekir. Ama sadece para için sanatçı olamazsınız. Sanatçı olmak bir amaç edinmeyi, adanmayı, idealizmi gerektirir. Sanatçılık, öğretmenlik ve doktorluk idealizm olmadan, anlam olmadan, amaç olmadan para için yapıldığında çok kötü sonuçlar doğurabilir. Bugün şimdi biz tiyatro yapıyoruz. Amacımız insanlara tiyatroyla bir hikaye anlatmak. Bir hikaye anlatıp insanların dönüşmesine vesile olmak, dönüşmesini sağlamak, öğrenmesini sağlamak. Az önce Sercan söyledi, Namık Kemal'in Kemal'in söylediği çok güzel bir söz varmış. E, e, öğrenmenin en eğlenceli yollarından birisidir diyor tiyatro için. Edebiyatın sahneleştirilmiş ve eğitime dönüştürülmüş halidir tiyatro. Peki, şimdilerde tiyatro diye halkımızın anladığı, insanımızın anladığı nedir? Ünlülerin ve şöhretlilerin sahneye çıkması ve bizim gidip ünlüleri ve şöhretlileri görüp alkışlamamız olarak algılanıyor tiyatro. Ve insanlar, sanatçılar Anadolu'ya turne yaptıklarında bugünün rakamlarıyla beş yüz liradan bin liradan bilet satıp sahneye çıkıyorlar. Burada amaç halka tiyatro izletmek midir? Hayır. Şöhretlerinin karşılığını para olarak alıp şöhretli bir insanı bir biblo gibi sahnede sergilemektir. Haldun Taner'in tıpkı Zeki Alasya ve Metin Akpınar'a sitem etmesindeki anlam gibi. Siz artık tiyatroyu anlatmıyorsunuz. Siz kendinizi anlatıyorsunuz. Siz halka kamera yapmıyorsunuz. Halkı eğitmeye çalışmıyorsunuz. Kendinizi anlatıyorsunuz. Şöhretinizden, şakşakçılardan para kazanmaya ve ününüze ün katmaya çalışıyorsunuz anlamında sistemini bugünkü bütün sanatçılar hak ediyor sanki. Biz de sanat yapmaya çalışıyoruz. Sanatın, evet, yaptığınız işin bir bedeli olur. Bugün insanlar öğretmenliğin maaşının az olduğu için saygınlığının düştüğünü düşünüyor. Hayır. Öğretmenliğin saygınlığının düşmesinin en büyük nedeni idealizmi yitirmemizdir. Doktorların bugün Geçerliliği var. Evet ama ben her geçen gün idealizmi kaybetmeleriyle birlikte saygınlıklarının ve anlamlarının yittiğini düşünüyorum. Çünkü pek çok doktor arkadaşım ya da doktor olmaya adanmış öğrencimle konuştuğumda tek amaçları var. Daha fazla para kazanmak, daha iyi yerlere gelmek. Ama para yine kazanabilirsin. Sana kimse para kazanma demiyor. Ancak sorumluluk gerektirir. Bakın, öğretmenliği küçülttüğümüz zaman ben kendi çocuğumu öğretmene verdiğimde o çocuk sabahtan akşama kadar o öğretmenle birlikte olacak. Benden daha fazla o öğretmenle birlikte vakit geçirecek. Bu öğretmenin benden daha zeki, benden daha erdemli, benden daha ahlaklı, benden daha iyi idealist bir insan olmasını istemeliyim. Ama bizler ne yapıyoruz? Herkes öğretmen, herkes doktor olsun, herkes zengin olsun, herkes avukat olsun. Kim öğretmen olacak? Daha az zekiler mi? Daha az ahlaklı olanlar mı? Kendi topumuza sıkıyoruz burada. Nihat, senin için öğretmen ne demek? Anlamı nedir öğretmenin?
Hocam e, bunu böyle cevaplamak istiyorum. Normalde işte bu devrede diyorlar zaten işte bunun yerine yapay zekalar, öğretmenlerin yerine yapay zekalar falan gelecek. Öğretmenler işsiz kalacak falan diyorlar ama ya her zaman bu topluma yol gösterecek kaliteli öğretmenlere ihtiyaç olacaktır bence. Yani e, kaç tane yani sayısı fark etmez elli bin olur, elli olur, bir tane de olsa yani bu millete yol gösterecek kaliteli öğretmenler her zaman ihtiyacı olacaktır. Yani yapay zeka hangi seviyeye gelirse gelsin fark etmez. Yani ben böyle düşünüyorum. Yani öğretmeni çok kutsal bir, e, en kutsal diyemem ama e, çok kutsal bir e, vazifedir. Yani bunun tamam bu işlere dediğiniz gibi işte bu öğretmenliktir, eğitim falan bu e, sanat, doktorluk bunlara işin içine para girince, menfaat girince bu işler olmaz zaten. Ee, zaten bu çoğu bölümde de öyle. Yani insanların zaten işte e, Allah'ı mı diyeyim ya Allah'a para olmuş zaten. Yani işte işin içine para girince artık bozuluyor o işlerde. Yani bu işlerde sizin dediğiniz gibi öğretmenlikte de olmaması lazım. Her zaman öğretmenlere de ihtiyaç duyulacaktır. Yani öğretmen çok kutsal bir vasifedir benim fikrimce.
Kesin. Ee, şimdi evet, öğretmenlik yani illa profesyonel anlamda almamak gerekir. Amatör ruh istiyor. Öğretmenlik, sanatçılık. Amatör ruh istiyor. Amatör ruh olmazsa profesyonel olarak siz bir yeri dolduran, bir yerde insanları eğleştiren ya da eğlendiren bir vazife görmüş olursunuz. Sırf para ve e, statü kazanmak için. Nihat'ın da söylediği gibi para tek e, değer atfımız olmamalı. Tapındığımız bir şeye dönüşmemeli. Para bir araç, değişim aracı. Birinden bir şey alıp verme aracı. Biz hayatımızın anlamlı amaçlarını bulmazsak hiçbir para bizi doyuma ulaştıramayacak zaten. Eğer hayatımızın amacını bulmuşsak para dediğimiz şey bize zaten gelecek. İyi bir öğretmen olduğunda, iyi bir doktor olduğunda iyinin içini doldurayım. İdealist, erdemli, paylaşımcı, fedakar, alçak gönüllü, mütevazı. Bunların iç olduğunda da yine iyi yaşayacaksın. Ama neden bir sanatçı kibirli olmak zorunda? Neden bir doktor kibirli olmak zorunda? Neden bir öğretmen ukala olmak zorunda? Niye alçak gönüllülüğü öğretmiyor halkına? Çünkü şunu biliyoruz biz. İnsanın bilgisi arttıkça erdeminin artması gerek.
Kesinlikle.
Erdeminin arttıkça tevazusunun artması gerek. Neden tersine işletiyoruz? Yoksa biz bilgeleşmek yerine sadece lafazan mı oluyoruz? Bazı şeyleri öğrenip bunları ezbere birilerine mi aktarıyoruz? Belki de öyledir. Bu serimize devam edeceğiz. Sizin aklınızda olan öğretmekle, öğretmen olmakla, eğitimle ilgili e, soru varsa alabilirim.
Benim aklıma bir şey geldi hocam. Nihat biraz önce bahsederken e, yapay zekadan, yapay zekanın eğitim verdiğinden bahsetti ya. Aklımda şu doğdu benim birden. Şu an bir yapay zeka kurduk, evet, bir şeyler yapıyor. Hatta birbirimize kurduğumuz yapay zeka ile hava atmaya başladık. İşte benim arabam şeridini kendi buluyor, telefon kendi açıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bu yapay zeka bir yapay zeka üretirse ve şu an e, bir sürü kutup var toplumumuzda. Dünya toplumlarında bir sürü kutup var. Bu kutuplardan birisi de yapay zekalar olursa ve biz insanlığı bırakıp da yapay zekanın kutupları için savaşmaya, kavga etmeye başlarsak ne olacak?
Bu kötü bir felaket senaryosu olur ve bu senaryolar üzerine filmler de yapılıyor.
Matrix mesela hocam.
Matrix yapılıyor, Will Smith'in oynadığı I Am Legend, Ben Efsaneyim yapıldı. Pek çok film yapılıyor. Böyle bir ihtimal güçlü. Çok güçlü bir ihtimal. Çünkü yapay zeka kendi kendini inşa edebilecek, geliştirebilecek, upgrade edebilecek donanıma ve potansiyele sahip. Biz kendi varlıkları, kendimizden bir insan yaratamayız. Laboratuvara girip bir insan yaratamıyoruz. Yarattığımız insan eciş bücüş ve e, ruhu olmayan bir varlık oluyor. Çünkü insan sadece bedenden ibaret değil. İnsan beyni ve öğrendikleriyle birlikte bağlantılardan ibaret bir varlık. Beyni tamamen bağlantılardan oluşuyor, sinapslardan oluşuyor.
Öğrenmeyi öğretecek bir varlığa ihtiyacımız var. Şimdi Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var. Ee, damdan düştüğü zaman ona doktor çağırmak istiyorlar. O ne diyor? Bana şifa olacak olan kişi damdan düşen birisi olabilir. Bana damdan düşen birisini getirin diyor. Burada söylemek istediği şu Nasrettin Hoca'nın. Ancak çeken bilir. Tecrübe etmiş olan bilir. Bakın, daha önce bu hastalığı geçirmiş olan, bu hastalığı üstesinden gelmiş olan bir insan türdeşin sana bu konu hakkında bilgi verebilir. Daha önce çocuk doğurmuş bir kadın, çocuk büyütmüş bir kadın, çocuğu olacak kadına ya da çocuk sahibi yeni anneye tecrübelerini aktarabilir. İnsan tecrübe aktarımından ibarettir. Neden? Biz hayvanlar gibi değiliz. Donanımla gel, yani donanımla geliyoruz, yazılımla gelmiyoruz. Donanım var, yazılım eksik. Yazılım burada yükleniyor. Yazılım burada yükleniyor. Yüklenmezse yazılım e, öğrenmeyebilirsin. Bir insan yemek yemeyi, hangi gıdaları nasıl tüketeceğini öğrenemeden doğaya bırak, ölüp gidebilir. Bir insan çiftleşmeyi öğrenemeden de doğada ölüp gidebilir. Bir insan avlanmayı öğrenemeden de doğada ölüp gidebilir. Bir insanın bunları öğrenmesi gerek. Ancak bunu başka bir insandan öğrenebilir. Doğrusunu başka bir insandan öğrenebilir. Tecrübe etmiş bir insandan öğrenebilir. O nedenle biz tecrübe aktarımını bir kenara atarsak, biz her şeyi robotlardan, yapay zekadan, kitaplardan vesaire öğrenmeye kalkarsak, bunun maalesef gittiği yer doğru bir insan yaşantısı değil. E, o nedenle evet yapay zekalar, şimdi biz ürettiğimiz ürünlerin kölesi olmaya ya- yatkın bir varlığız. Para bunlardan birisi. Telefon da bunlardan birisi. Şimdi elinizdeki cep telefonları size mi hizmet ediyor, siz mi ona hizmet ediyorsunuz? Pek çoğumuz elimizdeki yazılımlara ve cep telefonlarına hizmet ediyoruz. Hizmet etmek nasıl olur? Mesela ben bu kurumda çalışıyorum. Bu kurumda çalıştığımda ne, e, gelip buraya neyimi veriyorum? Zamanımı. Birinci olarak zamanımı veriyorum. Hiç emek vermesem bile gelip burada bulunmak zamanımı vermek demek. E, bizler öyle değil miyiz? Ekranlara neyimizi veriyoruz? Zamanımızı. E o zaman kim kime hizmet etmiş oluyor? Biz ürettiğimiz eşyaların eşyaları olmaya yatkın bir canlı türüyüz. Birileri bizi uyarmalı. Şunu demeli. Ya arkadaş bak gittiğin yol, yol değil. Her zaman bu uyarıya ihtiyacımız var. Öğretmenler tarafından, anne babamız tarafından, büyükler tarafından. Ya bak Sercan, bak Nihat, gittiğin yol yol değil kardeş. Ben bu yoldan gittim, bu, başıma bu geldi.
Amerika'yı bir daha keşfetmenin anlamı yok. Çünkü yaşam o kadar uzun değil. Bak, sen gör, öğren ve kendine iyi bir yaşam kur. İyi bir yaşamdan kastımız ne? Onurlu, özgür, güçlü ve birlikte bir yaşam. Çünkü siz kabul etseniz de etmeseniz de her insanın başka bir insana ihtiyacı var. Muhtacız, muhtaç. Doğduğumuzda muhtacız. Okurken, eğitim alırken muhtacız. Oyun oynarken muhtacız. Eğleneceğimiz zaman muhtacız. Her alanda, her anlamda muhtacız. İnsan kendisine sağlanacak sanal ihtiyaçlarını giderecek şeylerle birkaç sene, birkaç on sene yaşayabilir ama buna yaşamak denirse. Ne kadar yaşayabilirse buna yaşamak denirse. Burada öğrenmemiz gereken bir şey var. Öğretmenlik çok önemlidir. Öğrenmek ve öğretmek insanın vazgeçilmez, onu insan yapan kavramlardan birisidir. Lütfen öğretmenliği bu kadar küçümsemeyin. Lütfen tıp fakültelerine de psikopat akıllıları almak yerine eleyin. Eğitim fakültelerine de insanları K P S S ile elemek yerine bana kalırsa, benim te- teklifim bu, okula alırken eleyelim. Sanatçıları okula alırken eliyoruz. Ama son zamanlarda, son yıllarda izlediğim genç sanatçıların tamamına yakını yetenek, güzellik ve konuşma üzerine alınıyor. Derinlik yok. Ahlak, erdem, idealizm yok. Entelektüellik yok. Şimdi benim öğrencilerimin pek çoğu, bazıları, pek çoğu değil, konservatuara girmeyi istiyor, düşünüyor, hayal ediyor. Bence çok iyi sanatçılar olabilirler. Ama bu seçme kriterleriyle sanat dünyasına alınamazlar. Alınmazlar. Neden? Sanat dünyası maalesef güzel görünen plastikleri bize görsel imgeler olarak, olarak sunmaya çalışıyor. Bizim görünenden ötesine ihtiyacımız var. Biz Instagram'daki fotoğraflarımız değiliz. Biz daha fazlasıyız. Biz insanız. O nedenle e, öğretmen olmak isteyen arkadaşlar para için öğretmenliği tercih etmeyin. Doktor olmak isteyen insanlar para için doktor olmayı tercih etmeyin. Ya gidin borsacı olun, ne bileyim e, işletme okuyun. Özellikle idealizmi olmayan doktorluk okuyan arkadaşlarım. Çoğuna rastladım. Tiyatro ekibinde de rastladım. Birlikte iş yaparken herkes onlara hizmet etmek etmesi gerekiyormuş gibi bir algısı içerisinde olan insanlar. Doktor olmayın, öğretmen olmayın. Bunlar fedakarlık gerektiren mesleklerdir. Sanatçı olmayın. O zaman diyorsun ki sanatçı olduğunda herkes bana hizmet etmek zorundadır. Ben çünkü bir şöhret yarattım. Herkes bu şöhretin peşine gelmelidir diyorsun.
O zaman ülkede tiyatro kalmıyor kardeşim. O zaman ülkede müzik kalmıyor, edebiyat kalmıyor. Yapmayın. Böyle yapmayın. Yapmayalım böyle. Peki var mı başka sorunuz? Çocukları sohbet etmek üzerine çağırdım ama en çok ben konuştum çünkü e, bana yakın mikrofon.
Hocam e, söylemek istediğim bir şey var. E, öğretmenim de ilk defa öğretmenimden duyduğum bir şey. E, yapay zeka dedik, o aklıma getirdi. Bizim kültürümüzde şöyle bir cümle var. Canın sağ olsun.
Evet.
Ben bunu duyduğumda e, ilkokulda ya da ortaokuldaydım yanlış hatırlamıyorsam. Öğretmenimiz sınıfa söyledi bunu. Bir şey oldu. Biz sınıfça bir şey yapamadık galiba. Döndü dedi ki canınız sağ olsun çocuklar. Şimdi biz e, gönül odaklı, hissetme odaklı bir milletiz. Her şeyden önce işte can sağlığı, mutluluk gibi şeyler diliyoruz. E, yapay zeka dedi Nihat, aklıma onu getirdi. Geçen yıl deprem olduktan sonra e, online eğitime geçtik. Online olarak ödevlerimizi yapıyorduk, sınavlara giriyorduk. Bizim Yeni Türk Edebiyatı dersindeki konumuz şeydi, Servet-i Fünun romancılığı, ikinci dönem konusu. Özel eğitim okuyan arkadaşlarım var, işte mühendislik okuyan arkadaşlarım var, türlü türlü bölümlerde okuyan arkadaşlarım var. Bunlar ChatGPT'ye atıyordu soruları, çıkıyor cevapları. Onlar yüklüyordu, seksen doksan alıyordu. Biz mesela deneyelim dedik, olmayacağını da biliyorduk. Bir yandan tahminimiz vardı. Tahminimiz de şöyleydi. Attık işte Aşk-ı Memnu, Eylül romanı, Mavi ve Siyah romanı, üç romanla ilgili soruları attık şeye, ChatGPT'ye. Çıkardı, bize çıkardığı tek şey analiz. Şöyle oldu, böyle oldu. Bizden istenen estetik. Yapay zeka bu e, biraz önce söylediğim cümle gibi canın sağ olsun şeklindeki estetik cümlelere, estetik yaklaşımlara kesinlikle yatkın bir alan değil. O yüzden de yapay zekadan öğreniriz, oluruz diye düşünürsek çok yanlış yaparız. Bunu söylemek istedim en sonunca.
Kesinlikle biz duygulardan ibaret bir varlığız. Duygularımız olmadan şefkat, merhamet, vicdan, diğergamlık, empati bunlar olmadan zaten ortada insan olmaz, insan topluluğu kalmaz. Ve neslimizin devamı için duygulara ihtiyacımız var. Sevmeye, sevilmeye, güvenmeye, fedakarlık yapmaya bunlara ihtiyacımız var. O nedenle yapay zeka vesaire can sağlığı ancak bir insan başka bir insan için dileyebilir. Hepinizin canı sağ olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, bak bakalım çekmiş mi? Bir de çekmemiş oluyormuş.
Hocam
Olsun, biz konuşmuş oluruz.
Canımız sağ olsun.
<laughs> Canımız sağ olsun.
canınız sağ olsun.
Canımız sağ olsun. Hocam valla çekiyormuş.
Sana bir şey olmasın manasında. <laughs>